Evet, bugün yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi iki. Biz son alışverişimizi yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi ikide yapmıştık. Dolayısıyla bugün de yapacağız. Yani tam bir ay önce alışverişimizi yapmıştık. Şimdi tekrar aynı alışverişimizi yapacağız. Ve dolayısıyla Aralık ayının doğru enflasyonunu bulacağız ve ilgililere göstereceğiz. Buyurun alışverişimizi yapalım. bir kilo domates, bir kilo salatalık. Salatalığı on beş liraya almışız. Şimdi on dokuz doksan beş olmuş. Patlıcan, üzüm, kabak alacağız.
Başka ne var?
Patlıcanı al.
Patlıcan alalım. Tamam. Bir kilo kabak. Şimdi limon adet iki doksan beş.
Tamam.
Tamam. Yarım kilo havucumuz. Kilosu dokuz doksan beş. Yarım kiloya zaten üç tane girer.
Patlıcanı aldık, limonu aldık.
Alacağız. üç doksan beşten dört elliye çıkmış.
Tamam.
Maydanoz.
Tamam. Soğan bir kilo, patates iki kilo.
Ah, tamam.
Soğan bundan mı alıyordun?
Evet, ondan alıyorum.
Bu iki kilo muydu? Ha, patates iki kilo.
bir kilo zaten içine dört beş kilo giriyor. dört beş tane. Sarımsak kırk dokuz elli.
Buna da zam gelmiş. Hı hı.
Her seferinde her şeye.
kırk yedi seksenmiş.
Kilosu on dokuz, on üç doksan beş.
Tamam, üzümü de aldık.
Hoş geldiniz.
Tamam.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl?
Nasılsınız?
Sağ ol, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz efendim.
Bunlar birer kilo olacak.
Burası bir kilo iki yüz yirmi dört gram çıkar.
Hı.
Bir tam bir kilo oldu.
Bir tane ufak alalım oradan. Hı hı.
Kapatıyorum efendim.
Tamam, sağ olun.
Rica ederim.
O da bir kilo.
Bir tamam. Tam bir kilo. Bu da bir kilo.
Tamam.
Buyurun.
Tamam. O da bir kilo. Salatalık da bir kilo.
Bir kilo mu olsun?
Ha, bir kilo olacak.
Bir kilo on gram.
Tamam.
Tam elli lira.
Tamam, sağ olasın.
Rica ederim. Buyurun, afiyet olsun.
Sağ olasın.
Çocuk mamasını alalım. yüz otuz dokuz doksan.
Bu doksan dokuz doksanmış.
Ne kadar artmış?
kırk lira artmış.
Çok artmış. Yani bir de küçük kutusu.
Çocuk maması çok artmış ya.
Artmış.
Çocuk bezi alacağız buradan.
altmış dokuz doksan.
Tamam.
Tamam, otuz dört lira.
Çocuk maması çok artmış ya.
Şimdi bizim peynirimiz var.
Yarım kilo peynir.
Yarım kilo peynir.
Buradan yoğurt alıyorduk.
Kaç kilo yoğurdumuz?
iki kilo.
Tamam. kırk sekiz elli.
Tamam. Bir de kaşar peyniri varmış.
Kaşar peynirimiz var. altı yüz gram seksen yedi elli.
Şey, yumurta alıyorduk.
Yoğurt alalım.
İki tane alalım. Tanesi otuz yedi elli.
İki tane tam piliç aldık.
Kolay gelsin.
Tamam, onu da aldık. Çok zam gelmiş buna. yüz yirmi üç liraya almışız. Şimdi yüz doksan beş lira. Şimdi şuradan zeytin alacağız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir tane böyle zeytin.
Bir tane zeytin alıyorduk. Bunu da aldık.
Buyurun.
Şuradan süt alıyorduk.
Üç tane sütümüz var.
Nigar, seksen gram karabiber.
Tamam. Bir paket karabiber. Bir de böyle pul biberimiz var.
Tamam.
Tamam.
Karabiberle pul biberi de aldık.
Bir paket tuzumuz var. yedi yüz elli gram tuzumuz. Bir litre yağımız.
bir litre mi o?
Evet.
kırk altı doksan. Şurada un alıyorduk galiba.
Şimdi unumuz var. Evet. Unumuzu aldık. on dokuz doksan.
Tamam, tamam.
Bir kilo unumuz var. Tamam.
Tamam.
Ekmeğimiz var şimdi. Şimdi kaç tane ekmeğimiz?
İki tane.
İki tane.
Şuradan iki tane ekmeği alalım. Kolay gelsin. İki tane ekmek alabilir miyiz?
Kolay gelsin. dört lira. İki ekmek sekiz lira.
Tamam. Şimdi şey var. Şu makarna var.
Hı, bakliyatlar var.
Bakliyatlar var. Ha, teşekkür ederiz. Sağ ol.
Rica ederim.
Kuru fasulye mi gel? Bak şurada kuru fasulye var. Ha.
Tamam. sekiz doksan. Bulgurumuz.
Pirinç var.
Pirincimiz.
Mercimek var.
Bir tane mercimeğimiz var. Bir tane nohutumuz var. Nohut. Nohuta çok mu zam gelmiş? elli sekiz yetmiş beş.
Evet. Evet, nohuta çok zam gelmiş. Ha, makarna var.
Tamam. Kaç paket?
Şuradan makarna alıyorduk. İki paket makarna alıyorduk.
İki paket.
Ha.
Tamam. Tamam. Bunlardan iki paket alalım. on bir otuz beş. Tuvalet kağıdımız var.
Tuvalet kağıdı nasıl alıyorduk?
Şunu alıyoruz. seksen dokuz doksan.
Tamam. on altılı alıyorduk değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi çay ve şeker.
Çay ve şeker yan sırada onlar.
Evet, evet.
Onlar çayımız var.
iki kilo da şeker.
Kiloda şekerimiz var böyle.
Evet.
Tamam mı?
Tamam, hepsini aldık.
Ne kadar tuttu?
bin sekiz yüz yirmi lira doksan beş.
Geçen ay bin altı yüz kırk sekiz lira tutmuş. bin sekiz yüz yirmi lira şimdi.
Çok zam gelmiş.
Biz aylık alışverişimizi yaptık. En son alışverişimizi yirmi dokuz Kasım'da yapmıştık. Yani tam bir ay önce. Bir ay önce biz aynı ürünleri bin altı yüz kırk sekiz liraya almıştık. Bugün aynı ürünleri bin sekiz yüz yirmi bir liraya aldık. Yani yüzde on nokta dört Aralık ayı enflasyonu çıktı. Şimdi asgari ücret zam yapıldı ama biz her zaman söylediğimiz gibi önemli olan asgari ücrete yaptığınız zam değil, milletimizin satın alma gücü önemli. Daha vatandaşımız zamlı asgari ücretini almadan bir ayda cebinden iki yüz küsür lira para çıkmış oldu. Aralık ayı enflasyonu yüzde on nokta dört, yani on nokta dört daha aldığı maaş, aldığı ürün azalmış oldu. Şimdi biz üç Ocak'ta TÜİK'in açıklayacağı rakamları bekliyoruz. Ama bizim gerçek enflasyonumuz, gerçek hesapladığımız enflasyon, Aralık ayı enflasyonu yüzde on nokta dört. Zamlanan ürünler vardı.
Evet.
Mesela bebek maması çok zamlanmıştı.
En çok bebek maması çok zamlanmış. Arada büyük fark var.
Ee, yani bakliyatta vardı.
Evet.
Çok zamlanan ürünler vardı.
Hepsinde.
Doğal olarak yani yüzde on nokta dört Aralık ayı enflasyonumuz var.